Rabbim, ülkeme bahar geliyor. Kelebekler kozasında kıpırdıyor. Kuşlar dallarda cıvıldaşıyor. Gül goncası başını uzatıyor. İşte bu yeni bir yaratış. Bu taze bir varoluş. Senin bizi hiçlikten çekip alan rahmetine tanık oluyoruz şimdi. Senin bizi unutulmuşluktan sıyırıp alan şefkatine tanık oluyoruz şimdi. Senin bizi yokluktan seçip alan eşsiz lütfuna tanık oluyoruz şimdi. Biliyoruz ki senin kudretin hükmediyor aleme. Biliyoruz ki senin hikmetin döndürüyor feleğin çarklarını. Biliyoruz ki senin rahmetin getiriyor bütün sabahları. Biliyoruz ki senin bereketin getiriyor baharları. Ve biliyoruz ki baharın diriliş kokusunu yaydığı ülkemde, güneşin ebedi aydınlığı müjdelediği bu günlerde olup bitenlerin olup biteceğini sen biliyordun. Hani bir zamanlar meleklerin sormuştu ya, yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak insanları mı yaratacaksın ey Rabbim? Sen ise sonsuz hikmetinle, sınırsız ilminle, nihayetsiz rahmetinle, eşsiz lütfunla şöyle cevaplamıştın. Ben sizin bilmediğinizi bilirim demiştin. Ve meleklerin ey Rabbim, sırrına eremediğimiz bir mahcubiyetle, inceliğini kavrayamadığımız bir nazla, ey Rabbimiz demişlerdi. Seni tesbih ederiz. Seni kusurdan, seni zulümden, seni anlamsız iş yapmaktan tenzih ederiz. Biz bilmeyiz. Sen bilirsin. Senin bize bildirdiğinden başkasını bilmeyiz. Ey Rabbim, biz de o meleklerinin safiyetiyle yakarıyoruz şimdi sana. Bu olup bitenleri anlamıyoruz. Baharı özlemek varken, yanık kan kokusunu özleyenlerin aramızda oluşunu anlamıyoruz. Bir gül ile hasbihal etmek varken, amansız bir füzenin ateşiyle masumlara kin kusanların aramızda dolaşmasını anlayamıyoruz.
Bir kuş cıvıltısıyla huzur bulmak mümkün iken, kara suratlı tankların uğultusunu, alev yüklü uçakların cayırtısını dinlemekten zevk alanların, bizim gibi bir insan oluşunu anlamakta zorlanıyoruz. Rahmetini umuyoruz ey Rabbim. Hikmetinden sual ediyoruz. Meleklerinin mahcubiyetiyle yakarıyoruz şimdi sana. Meleklerinin nazıyla sesleniyoruz. Duy bizi Rabbim. Biz senin bize indireceğin hayra öyle muhtacız ki. Duy bizi Rabbim. Kırık kalplerimiz en güzide duamız. Duy bizi Rabbim. Susmuş dillerimiz en parlak sözümüz. Rabbim, dokundur rahmetini göğsümüze ve al bu acıyla kanayan kalbimizi Kerbela'da alev toplarının korkusuyla, zalim silahların öfkesiyle susuz ve aç kalmış olanların göğsüne götür. Rabbim, dokundur şefkatini alnımıza ve al bu baharı gören gözlerimizi, Bağdat'ın korku, kan ve barut kokulu gecelerinde ağlayan bebelerin bakışlarına götür. Rabbim, dokundur kudretini ellerimize ve al bu tutan ellerimizi, Necef'te derin yoksulluğun içinde, iki zalim arasında kalmışlığın orta yerinde kıvranan masum annelerin ve çaresiz babaların ellerine dokundur. Ve al bu ellerimizi, Bağdat'ta ağzına alevler doldurulmuş, Halepçe'de gözlerine zehir püskürtülmüş, annesinin acıyla buruşan yüzünde, korkuyla titreyen göğsünde cennete uçmuş bebelerin sarı saçlarına götür. Ey Rabbim, dokundur güneşi, ayı ve yıldızları çekip çeviren kudretini ellerimize. Ve al bu ellerimizi, yüreği buz tutmuş, gözünü kan bürümüş, elleri bir bebeğin saçlarını okşamanın zevkinden yoksun kalmış, ruhları cehennem alevlerinin bile düşmekten korktuğu dehşet yangınlarında kavrulan, dilleri yalan kokulu, yüzleri karanlık dolu zalimlerin nursuz suratlarına indir. Ey Rabbim, gaybın sırlarını, kaderin gizliliklerini kulaklarına işittirdiğin sevgili kulların, Bağdatlı Cüneyd'in, Abdülkadir Geylani'nin kulaklarına erişen sırları dokundur kulaklarımıza. Ve al bu kulaklarımızı, yüzleri kararmış, gözleri körelmiş, elleri kurumuş, ruhu yokluğun ateşinde kavrulmuş zalimlerin pişmanlık feryatlarını, dünyada şehit ettikleri mazlum çocukların tanımsız bir neşeyle dinlediği hesap gününe götür.
Rabbim, gayb perdesi açılsa bile yakinim artmaz diyecek denli gerçeği perdesiz gören, hikmete ve hakikate eksiksiz tanık olan Hazreti Ali'nin Kerbela'yı kalbimizin gözünün karası eylemiş güzeller güzeli Hasan ile Hüseyin'in gözlerine değdirdiğin sırrı dokundur gözlerimize. Ve al bu gözlerimizi. Bağdat'ta belki bugünün akşamına, belki bu gecenin sabahına çıkamayacak bebelerin gözlerinin. Filistin'de yavrusunun kara gözlerine bakıp da doya doya gülümseme fırsatı verilmeyen anaların gözlerinin. Çeçenistan'da hayallerini bir uçurtmanın kuyruğuna takıp geleceğinin ardı sıra koşamayan çocukların gözlerinin. Anlamsız bir savaşın orta yerinde kalıp sevdiğinin yüzüne şu fani dünyada bir daha bakamayacak delikanlıların, gelinlik kızların gözlerinin, nihayetsiz kudretinin eliyle, güzeller güzeli adaletinin gereğince, zalimlerin cehenneme tıkıldığını gördükleri hesap gününe götür. Rabbim, dokundur dilimize kabul ettiğin en güzide dua sözlerini. Dokundur dudağımıza Taif'te ayağı kanayan en sevgilinin sabır duasını. Dokundur damağımıza Bedir'de yanlarına meleklerini gönderdiğin güzel kullarının dualarını. Rabbim, dokundur dudağımıza zalimler için yaşasın cehennem haykırışında yankılanan reddedilmez yakarışları. Rabbim, dokundur dilimize bütün Kadir gecelerinin bütün secdelerinde edilen bütün makbul duaları. Ve al bu dilimizi ve al bu dudağımızı, kulaklarına tomahawk füzelerinin kör çığlıkları doluşan dilsiz bebelerin ağzına götür. Çaresiz annelerin, günahsız çocukların, umutsuz babaların suskun yüreklerine değdir. Ey Rabbim, dokundur kudretini ölmüş ümmetinin tenine, kara topraktan gülleri dirilten kudretinle, kuru dallardan çiçekleri yaratan bereketinle, dipsiz unutulmuşluklardan ruhları sıyırıp alan şefkatinle. Rabbim, dokundur kudretini ölmüş ümmetinin tenine, kara topraktan gülleri dirilten kudretinle, kuru dallardan çiçekleri yaratan bereketinle, dipsiz unutulmuşluklardan ruhları sıyırıp alan şefkatinle, zalimlerin şerrinden uzak, kafirlerin karanlığından uzak, şeytanın aldatmasından uzak, dostlarının arasında, sevdiklerinin yanında, peygamberlerinin meclisinde, şehitlerin, masumların ve mazlumların yöresinde bir müjde gönder bize, bir müjde gönder bize, baharı gönder bize, sabahı gönder bize, müjde gönder bize. Allah'ım, sana tutunuyoruz. Kimsenin yere atmasına izin verme bizi. Kimsenin yere atmasına izin verme bizi. Kimsenin yere atmasına izin verme. Sana tutunuyoruz. Allah'ım, sana.